Hadi hadi götür götür.
Hadi.
Ya yavaş kırdınız kapıyı ya.
Aa, nene.
Ay torunum benim. Otur otur. Ay doya doya bir bakayım sana.
Kız ana sırası mı şimdi bakmanın, sonra bakarsın, işleri var onların şimdi.
Ne işleri varmış onların? Otursun işte.
He, işim falan yok benim ya. Oturayım biraz nenemle ya. Hadi be. Hasret
İş olmaz olur mu canım? Var, evde çok işiniz var Sultan'la. Hadi bakalım odanıza.
Ya,
hadi odanıza.
Hadi, hadi.
Kalk, kalk. Hadi, hadi, hadi.
Şahanem.
Geç şuraya geç.
Eyvah. Şimdi şapa oturdum ha. Sultan'a mevzu çaktırmadan bu gerdek işini nasıl atlatacağım ya?
Çabuk soyun Ferhat, çabuk.
Şahanem ne yaparsın sen ya? Dur bir dakika, hemen soyunma.
Ne demek hemen soyunma ya? Biz bir aydır bu anı bekleriz. Sonunda elimize fırsat geçmiş. Değerlendirmeyecek miyiz? Soyun soyun.
Yok yok, giyin sen Şahanem, giyin ya.
Giyinme.
Baksana hava çok soğuk be, üşütürsün. Hadi giyin.
Sen beni ısıtırsın be Ferhat.
Yok yok yok, olmaz olmaz.
Olmaz mı? Ya niye olmuyor ya?
Olmaz olmaz olmaz. Çünkü.
Çünkü?
Çünkü bugün mübarek gün.
Mübarek mi? Kandil falan da değil. Ne mübareğiymiş bu?
Bilmem ben. Bize öyle öğrettiler Şahanem.
Saçmalama Ferhat. Ferhat, yoksa sen gerdekten korkar mısın?
Ne korkacağım ya? Erkek adam gerdekten mi korkar Şahanem ya? Ya korkarım esasında Şahanem. Ya o işi beceremezsem? Ya girmesek mi hiç gerdeğe ya? Ha?
Korkma sen. Heh, bak şimdi ben sana bir müzik açacağım. Sen rahatlayıp havaya gireceksin. Bak şimdi.
Aa Şahanem bir dakika bir dakika, maça geri dönsene maça.
Maç mı?
Ya bu maçı bekliyordum kaç gündür be. Çok önemli maç be.
Yani bizim maçtan daha mı önemli şimdi o maç?
Daha önemli tabii Şahanem, iddia oynadım ya. Bakalım sonuç nasıl olacak?
Aa, şaka yaparsın herhalde değil mi? Sen maç falan dinlemezsin ki Ferhat.
Şşş. Olur mu canım? Erkek adam maç dinlemez mi hiç? Hadi be oğlum. Hadi be oğlum, bir gol be. Hadi. Hadi bir gol be. Hadi oğlum be. Bir gol be.
Kahretmesin.
Hadi aslanım.
Gerdekte maç dinler Allah'ın cezası.
Ayrola be teyze. Dolap beygiri gibi ne dönüp durursun evin içinde?
Sorma oğlum. Tamam. Ferhat'ı Sultan'dan boşanmaya ikna ettim diye sevindiydim. Ne yaptı kısmet karısı?
Ne yaptı?
Kalktı gitti, işleri berbat etti oğlum. Gene o da verdi onlara.
Eyvah.
Allah'ım inşallah Ferhat Sultan'ın fabrika ayarlarına girmemiştir. Canım. Ne oldu Ferhat? Gitti galiba ayarlar. Ha?
Otur otur. Otur.
Evet.
Otur hadi. Otur. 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 Ya sorma Pembe abla ya. Zorla gerdeğe soktular bizi ya.
Va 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 va. La Ferhat, İnşallah kızımın orasının burasını cız girmedin değil mi?
Yok Pembe abla ya. Ya yapar mıyım hiç ya?
He.
Ya yakar mıyım Sultan istikbalini be?
Ay kurban olsun.
Canım benim.
Pembe ablan sana oğlum. Çok korkuyordum ha.
Çok korkuyorum Pembe abla ya. Ya bu çarptığım mafya babasının adamları izin bulursa? Bittim ben. Bir tarafta hapis, bir tarafta mafya.
Ay vay.
Resmen iki ucu riskli değnek.
Doğru dersin. Doğru dersin anam, kapı çalıyor, bir kapıya bakayım anam, kim geldi, dur bir bakayım ben.
<laughs> Tamam Pembe abla.
Dur anam he.
Dokunmadın değil mi kıza?
Yok yok.
<laughs>
Ne var be? Ne dersin?
Anne, yakar top oynarken topumuz patladı.
Ha?
Para versene kendime top alayım.
Aman be kızım, senin de sana da topuna da sana da para yetişmez oldu, al hadi. Naş yürü. Aman be. Buyurun abiciğim. Ferhat'ı mı ararsınız?
Aa.
Abi seni arıyorlar.
Anam ne yapacaksınız Ferhat'ı?
Şşş, kimle konuşuyor Pembe abla? Beni mi arıyorlar?
Kim arayacaklar? Tabii seni arıyorlar.
Aman rica ederim abicim, çek çek. Burnumun dibine tutmuşsun şey gibi. Anam şeytan doldurur ha.
Tabanca.
Çek anam tabancayı.
Tabanca? Ne tabancası ya? Allah! Bunlar çarptı mafya babasının adamları. Beni öldürmeye gelmişler.
Bitti sen.
Bittim ben, bittim,
Bitti sen, bitti.
Anam yok diyorum size Ferhat.
bittim.
Edirne'ye gitti. Ne? Kendisiyle kan davanız mı vardır?
Duyuyorsun değil mi Gudik?
Bulduğunuz yerde vuracak mısınız?
Kan davasına çevirmişler adamlar işi.
Vallahi bak abi, senin babana bilerek vurmadı oğlan be. Ne? Gene mi gelecek? Bu işi peşini bırakmıyorsun yani. Tamam abi, ben söylerim Ferhat'a, çek tabancanı sen. Ha, iyi günler abicim.
Geç geç geç.
Nereye be?
Saklan. Arkaya. Yürü be. Yürü be.
Apı yuttun. Gudik, Ferhat nerede oğlum?
Çık Ferhat. Teyzem yalnızdır. Mafyalar yok Ferhat.
Gittin mafyalar Pembe abla.
Sen duydun mu konuştuklarımızı? Ferhat oğlum, bak seni korkutmak istemiyorum.
Hı.
Fakat herifler anam seni kesin öldürecekler. Sen bundan korkmuyorsun tabii değil mi?
Ya saçmalama Pembe abla ya. Kim ölmekten korkmaz ki ya?
Yalnız ben şey söylemeyi unuttum.
Neyi Pembe abla ya?
Söyleyeceğim.
Pembe abla. Ne dedin ya? Neyi unuttun Pembe abla? Neyi söyle ya?
Dur söyleyeceğim.
Ne söylesene ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Adamlar tekrar geri geleceklermiş oğlum.
He?
Ama bu defa şeye geleceklermiş, kurşun dökmeyi.
Nazara karşı mı?
Mezara karşı.
Ay şansıma tüküreyim ya. Ben ne yapacağım şimdi ya?
Şimdi oğlum, bu defa ben sana da önce dediğimdi, bu işin tek çözümü vardır. Bu adamlardan kurtulmak için ne yapacaksın? Hapse gireceksin.
Doğru. Zaten adama çarptığım için en az 10 yılla yargılanırım.
Ha. Tabii, tabii. Tabii şimdi boşanmadan önce ne yapacaksın? Sultan'dan boşanacaksın. Garibim orada yanmasın yani. 10 koca yıl oğlum. Kolay değil yani beklemek.
Çok uzun hakikaten.
Çok uzun. Vallahi oğlum uzundur.
Yani müebbet gibi.
Sultan'dan boşanmanın yolu da sultanı ne yapacaksın oğlum? Akıllıca ketiten uzaklaştıracaksın.
İyi de nasıl olacağım Pembe abla ya? Bir bilsem, bir yapabilsem.
Şimdi bir düşünelim bakalım. Bu kız seni niye seviyor?
Niye?
Çünkü romantiksin bir.
Çünkü? Evet.
Naziksin iki.
Evet.
Kibarsın üç. Sevdiğini belli edersin dört. Şefkatlisin beş.
Uyum kurusun azıcık öyleyimdir. <laughs>
Şimdi sen oğlum değil mi Gudik yani?
E tabi canım tabi.
Mesela böyle olmasaydın, maganda olsaydın. Habire ırgür çıkarsaydın. Kıza her gün kötü davransaydın. Abi Sultan seni sever miydi, sevmez miydi?
Akıl var, mantık var Pembe abla, hiç sever mi ya?
Ha.
Ha, şimdi anladım.
Aferin oğlum.
Yani sen dersin ki Sultan'ı kendinden soğutmak için maganda numarası yap ha?
Ah, aferin oğlum benim. Bak, bak nasıl çalıştı saksısı. Aferin, akıllıdır ben herkese söylerim yani yarabbi şükür.
Vay be. Mantıklıymış vallahi.
Ha, şükür olsun.
Tabi tabi.
Mantıklı mantıklı. Tabii çok mantıklıdır. Böylece kurşun dökülmeyecek.
Gelin gelin gelin. Çok önemli haberlerim var size. Sultan Melekşe'ye söylemiş. Melekşe de bana söyledi. Ferhat gerdekten kaçmış.
Gerdekten mi kaçmış?
Nedense be bari.
Nasıl kaçmış abi?
Önce o işi yapmamak için bir dereden su getirmiş. Bahaneler bulmuş.
Nasıl bahaneler?
Ne bileyim, bugün mübarek gün olmaz demiş. Başka bahaneler uydurmuş.
Allah Allah ya.
Niye böyle şeyler söylemiş ki? Sonra da ben korkarım aslında gerdekten demiş.
Hadi canım, hayatta inanmam.
Ben de inanmam vallahi.
Sonra da radyodaki maçı oynadım ben. Dinlemem lazım deyip radyoyu alıp çıkmış.
İyi de Ferhat oynamaz ki.
Öyle maç dinlemeyi falan da sevmez.
Ha? Bu işte bir iş var abi.
Bence de öyle.
Dur bakalım, çıkar kokusu yakında nasıl olsa.